调下哈，调下。
Dosyasının içerisinde kişiler Hong Kong'da olduğu açığa çıktı. Hong Kong'da şimdi bak, bunların Hong Kong'daki bütün adreslerin tamamını e, yaklaşık bundan bir beş altı ay önce e, vatandaşlarımızdan e, aşırı şekilde şikayetler gelmeye başladı. Vatandaşlarımız internet üzerinden yapmış olduğu alışverişlerde cihazlarının e, gelmediği veyahut gelen cihazların sahte plastik demo oyuncaklar olduğu konularında. E, bayanlar e, durumu bize ilettiler. Biz e, bu konu üzerinde bayağı bir talep oldu. Bu talepleri değerlendirerek ben e, Çin'e gittim. Çin'de bu sitelerle ilgili gerekli araştırmaları yaptım. Ancak bu şahısların Çin'de göstermiş oldukları adreslerin orada olmadıkları, bu şirketlerin paravan şirketler olduğu bilgilerine ulaşıp tekrar Türkiye'ye geri geldim. Türkiye'de yapmış olduğum geniş çaplı araştırma neticesinde bu insanların insanları dolandırdığını ve bunların Çin'i adres göstererek aslında Hong Kong ülkesinde işlem yaptığı, orada e, çeşitli adreslerde şirketler kurduğu, bu şirketlerle dünyanın çeşitli ülkelerindeki vatandaşları dolandırdık.